Efendiler, yine Lozan Konferansı'na temas edeceğim. Konferans, 4 Şubat 1923 tarihinde kesildi. 2 aya yakın bir süre devam eden görüşmelerin özeti olmak üzere, İtilaf Devletleri temsilcileri, delegeler heyetimize bir barış tasarısı verdiler. Bu tasarı anlam ve öz bakımından istiklalimize zarar veren şartları içine alıyordu. Özellikle adli, mali ve iktisadi konularla ilgili maddeleri çok ağırdı. Bunun için bu tasarıyı kesinlikle reddetmek zorundaydık. Delegeler heyetimiz bu tasarıya karşılık bir mektup verdi. Bu mektupta özet olarak şunlar yer alıyordu. Üzerinde anlaştığımız noktaları imza ederek barış yapalım. Gerçekten de konferansta görüşme konusu olan birçok meseleden bizce kabul edilebilecek durumda olanları vardı. Mektupta, ikinci, üçüncü derecede olan konuları ayrıca inceleriz. İtilaf devletleri bu teklifimizi kabul etmeyecek olurlarsa tekliflerimiz hiç yapılmamış sayılacaktır da denilmiştir. Delegeler heyetimizin teklifi dikkate alınmadı. Yalnız konferansın yarıda kesilmesi, görüşmelerin ertelenmesi gibi gösterildi. Her devletin temsilcileri memleketlerine döndüğü gibi bizim delegeler heyetimiz de geri geldi. Ben de Batı Anadolu gezisinden dönüyordum. 18 Şubat 1923 tarihinde İsmet Paşa ile Eskişehir'de birleşerek Ankara'ya beraber geldik. Efendiler, İsmet Paşa Ankara'ya dönerken benim de geziden dönmekte olduğum anlaşılınca Ankara'da tuhaf ve anlaşılmaz bir zihniyet belirmiş. İsmet Paşa'nın Ankara'ya gelip hükümetle ve meclisle temas etmeden önce benimle buluşup görüşmesi sakıncalı sayılmış. Böyle bir görüşmeyi kötüye yoranlar olurmuş. Bu hususu bana yazan hükümet başkanı bulunan Rauf Bey'di. Tabiatıyla bu yazıya önem vermedim. Aksine İsmet Paşa ile bir an önce görüşebilmek için gezilerimizi Eskişehir'de buluşabilecek şekilde ayarlattım. Ankara'ya gelişimizden sonra İsmet Paşa kabinede durumu açıkladı ve yeni bir talimat istedi. Meclisin görüşünü alma gereği duyuldu. Konu meclise getirildi. Mecliste bu konu üzerinde günlerce ve günlerce süren görüşme ve tartışmalar yapıldı. Anlaşıldığına göre muhalifler, delegeler heyetimize ve İsmet Paşa'ya amansız düşman kesilmişlerdi. Sözde barış olmuşken İsmet Paşa yapmamış, geri dönmüş. Delegeler heyeti Bakanlar Kurulu'nun talimatına aykırı hareket etmiş. 27 Şubat 1923 gizli oturumunda başlayan saldırılar, 6 Mart 1923 gününe kadar şiddetli ve heyecanlı bir şekilde devam etti. Tartışmalara başından sonuna kadar ben de katılmak zorunda kaldım. Muhalifler adeta ne istediklerini bilmez bir durumdaydılar. Meclisin olumlu veya olumsuz bir karar vermesi imkansızlaştı.
Bizim açık olarak anladığımız şuydu ki, muhalifler barış konusunu mecliste ihtiraslarına vasıta yapmak istiyorlardı. Efendiler, bazı basın çevreleri de bu ihtirasları şaşıracak derecede ve ateşli bir şekilde alabildiğine körüklüyorlardı. Bu ruh hali içinde bulunan bir mecliste barış konusunu bir sonuca bağlamanın güç olacağını görmek tabii fakat üzücüydü. Mecliste yaptığım genel açıklamalarla durumun her noktasını söyledim. Bütün ihtimallerden söz ettim. İtilaf devletleri delege heyetlerinden bazılarının memleketlerine dönünce verdikleri demeçleri gerçek sayıp temel alarak delegeler heyetimize hücum etme politikasının beğenilecek bir şey olmadığını söyledim. Delegeler heyetimizi dinlemek, onun söyleyeceklerine inanmak ve durumu ona göre değerlendirmek gerektiğini bildirdim. Delegeler heyetimizin hükümetin vermiş olduğu talimata aykırı hareket edip etmediğini söylemek yetkisinin mecliste hazır bulunan hükümet üyelerine ait olduğunu söyledim. Sonunda dedim ki, delegeler heyeti hükümete karşı sorumludur. Meclis, hükümete yeni bir yön vermek zorundadır. Bu yön çerçevesinde hükümet, delegeler heyetine özel bir talimat verir. Meclisin ayrıntılarla uğraşmasına gerek yoktur ve uğraşamaz da. Verilecek yönle ilgili görüşümü de şöyle ifade ettim. Şimdilik Musul meselesinin ertelenmesinden söz etmemek üzere ve fakat idari, siyasi, mali, iktisadi ve diğer konularda millet ve memleketin haklarını ve istiklalini tam ve güvenilir bir şekilde elde etmek ve düşmandan kurtarılmış olan topraklarımızın kesin olarak boşaltılmasını şart koşmak esastır. Düşüncelerime şunu da ilave ettim ki, delegeler heyetimiz kendisine verilen görevi tamamen ve mükemmel bir şekilde yerine getirmiştir. Milletimizin ve meclisimizin şerefini korumuştur. Eğer barış konusunda iyi bir sonuç almak istiyorsak, delegeler heyetine meclis tarafından da manevi güç verilerek çalışmalarına devam ettirilmek gerekir. Böyle hareket ederseniz bir barış dönemine girmenin mümkün olduğundan ümitlenebiliriz. Meclisin bu konu üzerindeki tartışmaları durdu. Fakat muhalifler, hücum için yeni sebepler yaratmaktan bir türlü kendilerini alamıyorlardı.
Meclisteki muhaliflerin çeşitli şekillerde ve başka başka konularda saldırı hazırlıklarında bulundukları yeni değildi. Geziye çıktığım tarihten bir gün sonra İslam Hilafeti ve Büyük Millet Meclisi adlı broşürün ortaya çıktığını, bütün meclisin ve milletin bize karşı kışkırtılmak istendiğini arz etmiştim. Bundan önce çevrilmek istenen bir dolap vardır ki daha ondan söz etmedim. Sebebi, 1922 Aralık ayı başlarında oynanmak istenen oyun, sonuçları itibariyle gezim boyunca da devam etmişti. Müsaade buyurursanız bu konuyla ilgili olarak hatıralarınızı canlandırmaya yarayacak birkaç söz söyleyeyim.
Saygıdeğer efendiler, 3 milletvekili, milletvekili seçimi kanun tasarısında değişiklik yapılmasıyla ilgili bir önerge hazırlamışlar. Önergede nelerin yer aldığını öğrenmiştim. 2 Aralık 1922 günü meclisin ikinci başkanı Adnan Bey'in başkanlığında yapılan oturumunda başkanlık kürsüsünden şöyle bir söz işitildi. Efendim, milletvekili seçimi kanununda değişiklik yapılmasıyla ilgili teklifin görüşülebileceği yolunda tasarı komisyonunun tutanağı var. Bu söz okunsun sesleriyle karşılandı. İki milletvekili, önemlidir, okunmasını teklif ederiz diyerek genel havayı açığa vurdular. Başkan, efendiler, bu önergenin okunmadan önce komisyona gönderilmesi usuldendir dedi.